Evet, merhaba sevgili dostlarım. Kahvemi yudumlarken sizin de eşlik etmenizi istedim. Biraz da sanırım bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözünden yola çıkarak bunu herhalde sizlerle paylaşmak istediğimden dolayı olsa gerek. Beraber kahvemi yudumlarken bir video çekmek istedim. Bu videoda size odaklanmanın gücünden bahsedeceğim. Bir şeye ne kadar yoğun bir şekilde odaklanırsanız, odaklandığınız konu çoğalmaya, büyümeye ve onunla alakalı farklı farklı olasılıklar, farklı alternatifler zihninizde belirmeye başlıyor. Aslında odaklanmak demek diğer seçenekleri devre dışı bırakmak demek çoğunlukla. Çünkü zihnimiz bir şeye odaklandığı zaman onun dışında kalan seçenekler çoğunlukla görünmüyor. Siz kırmızı renkli objelere odaklandığınız zaman etraftaki yeşilleri görüyorsunuz fakat dikkatiniz oraya yoğunlaşmıyor. Çünkü siz kırmızıları görmek istediniz. İşte yaşamda da bir zorluğa odaklandığımızda çözüm yollarını göremiyoruz. Ya da bir engele, bir mutsuz olabileceğimiz, bizi mutsuz edebilecek bir seçeneğe odaklandığımızda, hayatın zorluklarına odaklandığımızda hayatı kolaylaştıracak şeyleri göremiyoruz maalesef. Odaklanmak demek bütün dikkatinizi, bütün konsantrasyonunuzu belli bir şeye, belli bir duruma yoğunlaştırmak demek. Ve odaklandığınız şeyin büyüdüğünü, çoğaldığını ve sadece orada kalmayıp birçok daha farklı şeye dönüştüğünü eminim fark etmişsinizdir. Şimdi ben size tek bir şeye odaklanmanın gücünden bahsedeceğim. Çok fazla şeyi düşünürsek, çok fazla şeyi yapmaya çalışırsak, hani bu tabiri caizse işte bir koltukta iki karpuz taşınmaz sözünde olduğu gibi bizi yaptığımız hiçbir şeyi yapamaz noktaya getirebiliyor. Dolayısıyla bir şeye odaklanmak, tek bir konuya yoğunlaşmak aslında başarının da bir ön koşulu. Tek bir konuya yoğunlaştığınızda bütün kaynaklarınızı oraya seferber edersiniz ve o konuda gerçekten de yapabileceğiniz maksimum potansiyeli açığa çıkarırsınız. Performansınız olabilecek en üst düzeydedir, en güçlü konumdasınızdır. Tek bir şeye odaklanmanın büyük bir gücü vardır. Diğer bütün faktörlerden dikkatinizi çekersiniz. Oldukça fazla şeyi istemek, çok fazla hayal kurmak, çok fazla düşlemek, birçok şeyin peşinden gitmek aslında bizi bir zaman sonra hayallerimizi umursamaz bir noktaya getirebiliyor. Çünkü çok fazla şey düşündüğünüzde belki de arada birkaç tane önemli olan detay gözlerinizin önünden kaçabiliyor. Bu nedenle ben size tek bir konuya yoğunlaşmaktan, tek bir konuya odaklanmaktan, odağınızı sadece buraya yöneltmekten bahsedeceğim. Bir tek şeye yoğunlaşmak aslında dikkatinizi gerçekten de önemli olan bir konuya odaklamak demek.
Tek bir konuya yoğunlaştığınızda maksimum potansiyelde zihnimizin bütün kaynaklarını çalıştırdığını fark edeceğiz. Sanılanın aksine insan beyni çoklu görev yöntemiyle, çoklu görev şeklinde değil aslında tekli görev mantığıyla çalışıyor. Yani beynimiz aynı anda çok fazla şeyi yapabilecek bir donanımda değil, bilinç düzeyimizden bahsediyorum. Tek bir şeye odaklandığında bunu kolayca yapabilecek bir donanıma sahip. Biz farklı farklı düşünceleri, farklı farklı seçenekleri aynı anda yapmaya çalışırsak bu bizi haliyle kısa devre olmuş bir noktaya da taşıyabilir. İşte tek bir konuya odaklanmak, dikkatinizi tek bir konuya yoğunlaştırmak, her ne yapıyorsanız yapın, bütün enerjinizi oraya aktarmanızı sağlayacak. Örneğin şu anda bir kahve içiyorsanız eğer, bu kahvenin kokusunu, tadını, onu elinize aldığınızda parmaklarınızın arasındaki sıcaklığını, onun size verdiği keyif duygusunu, sadece bunu düşünmek, buna odaklanmak aslında tek bir şeye konsantre olmak. Ama siz kahvenizi yudumlarken zihninizden başka şeyler geçiyorsa, kahvaltınızı yaparken ya da birileriyle sohbet ederken başka dünyalara dalıp gidiyorsanız, uykuya dalmadan önce kafanızda yarın yapacağınız şeyler varsa, bisikletle güzel bir seyahat yaparken, gezinti yaparken aklınız yarınki sınavdaysa, otomobil kullanırken bir taraftan da geçmişte yaşadığınız deneyimleri düşünüyorsanız gibi gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bunların hepsi bizi o içinde bulunduğumuz andan uzaklaştırıyor. Keyif duygusu için kahvenizi yudumlarken sadece dikkatiniz kahvenizde olsun lütfen. Gereksiz detayları hayatımızdan çıkarmak aslında çöpü dışarıya çıkarmak gibi bir şey. Her gün mutfakta işte bir takım artıklar, yemek yaparken işte domates kabukları, biberler falan ya da işte çöpe attığınız her neyse bunları akşam olduğunda poşete koyup kapının önüne bırakırsınız. Çöpleri dışarıya atarsınız. Çünkü çöpler biriktiği zaman bir yerden sonra artık evde gerçekten tahammül edilmez bir koku ve bir görüntü oluşur. Zihniniz de aslında tıpkı mutfak gibi ya da evin diğer odaları gibi atmamız gereken çöplerle dolu. Örneğin düne ait ya da geleceğe ait birçok şey çöp düşünce dediğimiz bir kıvamda. Ve çöp düşüncelerimizden kendimizi arındırmadığımızda onlar da bir çöp ev gibi zihnimizde kokuşmuş duygulara ve düşüncelere dönüşebiliyor. İşte tek bir şeye odaklanmak, bir şeyi bitirip başka bir şeye geçmek, her şeyi sırasıyla olması gerektiği yerde ve zamanda yapmaya başlamak bu odaklanma mevzunu çok daha kolaylaştıracak hepimiz için. Odağını değiştirmek demek aslında biraz da şalteri kapatmak demek. Çünkü bazen evde bütün elektrikli aletler çalıştığında, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, lambalar, televizyon, fırın, üstüne bir de saç kurutma makinesini açarsanız bir anda bir bakacaksınız sigorta atmış, şalter atmış.
Çünkü sistem kendini kapatmak istiyor. O kadar aşırı yüklemeyle birlikte bu sisteme gereksiz bir enerji yükü vereceği için, bunun taşıyamayacağı bir yük olacağını bildiği için sistem kendini kapatıyor. İşte çok fazla şeyi bir arada yapmak, sürekli benzer şeyleri düşünmek, herkesin derdini üstlenmek ya da geçmişte, gelecekte zihnimizden geçen birçok şeyi aslında hatırlamaya devam etmek böyle bir etki oluşturuyor. Ve odak değiştirmek demek aslında gereksiz fişleri çekmek demek. Zihnimizden düne dair, geleceğe dair ya da bizi ilgilendirmeyen mevzulara dair, başka insanların problemlerine dair şeyleri çıkarmayı öğrenmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Bunu yapmazsak eğer bedensel, zihinsel ya da ruhsal anlamda bizim de şalterimiz atacak, bizim de sigortalarımız atacak ve biz kendimizi kısa devre olmuş bir halde bulacağız. İşte adına stres diyebilirsiniz, adına anksiyete diyebilirsiniz, adına bunalım diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin ama bu içinden çıkamadığımız durumlarda bedensel ve zihinsel verdiğimiz tepkiler bizim bir şeyleri değiştirmemiz, tabiri caizse bazı şeylerin fişini çekmemiz için bir işaretten başka bir şey değil. Ve sevgili dostlar, tek bir şeye odaklanmak aslında çok böyle dikkatimizi dağıtan faktörlerden biraz sıyrılıp biraz da hayır demeyi öğrenmekle mümkün. Şimdi hayır diyebilmek aslında birçoğumuz için gerçekten çok mümkün değil. Ve hayır demeyi öğrenmek aslında belki de hayatta ilk öğrenmemiz gereken şeylerden biri. Fakat biz hayır dediğimizde başka insanları kaybedeceğimizi, onların sevgisini yitireceğimizi ya da onların gözünde belki de değerimizi kaybedeceğimizi düşünüyoruz. Ve bu da bizim odağımızı kendimizden çevirip onlara yöneltmemizi sağlıyor. Onlar ne düşünürler acaba? Şu el alem var ya, el alem ne der, el alem neler düşünür? İşte bunlar da çoğunlukla bizim odağımızı dağıtıyor. Çünkü ben kendi istediklerimi ya da tercih ettiklerimi değil, daha çok insanların gözünde neye dönüşeceğimi düşündüğümde olacakları hatırlatıyorum kendime. Tek bir konuya odaklanmak için aslında hedeflerini netleştirmek de çok önemli. Yani hedeflerimiz net değilse eğer bu hedefleri biz çok farklı zamanlarda, farklı yerlerde, farklı kişilerle, farklı durumlarla bağlantılı hale getiriyorsak bu da bizim dikkatimizi dağıtıyor. Ve hedeflerini netleştirmek hepimizin zihninde sadelik oluşturmasına yardımcı olacak. Hedeflerinizi netleştirmek için bunları yazılı hale getirebilirsiniz, bunları görsel hale getirebilirsiniz. Hedeflerinizle alakalı bir takım sanki proje çalışmaları yapıyor gibi bunları belirlemeye başlayabilirsiniz. Hedefleriniz netleştikçe zihninizde bazı gereksiz detaylar devre dışı kalmaya başlayacak. Hedeflerinizi netleştirdiğinizde önünüz belirginleşmeye başlayacak. Bu tıpkı yağmurlu bir havada aracınızın sileceklerini çalıştırdığınızda o yolu görmenizi kolaylaştırması gibi sizin önünüzü kolaylaştırmanıza hizmet edecek. Ve daha kolay odaklanmak için bir öncelikler listesi hazırlayabilirsiniz kendinize. Hayatınızda acil önemli, acil ve önemli olmayan gibi bir takım listeler yapabilirsiniz. Çünkü bazı şeyler gerçekten de acilen yapılması ve toparlanması gereken şeylerdir ama bazı şeylerin de biraz zamana ihtiyacı vardır. Örneğin bir öğrenci için sınava bir hafta kala kitaplığını toplamak ya da kitaplığındaki işte kitapları isim sırasına göre yerleştirmek, çamaşırlarını düzenlemek çok acil yapılması gereken bir şey değildir. Onun o anda yapması gereken acil şeyler sınava yönelik yaptığı hazırlıklardır. Ama diğerleri de tabii ki gereksiz değil fakat bunları acil olmayan bir zamanda, onların başka bir zamanda yapılması daha doğru olacak ve bize zaman kazandıracak. Odaklandığımız şeylerin de özellikle acil, önemli ya da acil ve önemli olmayan diye kategorize edilmesi bize zaman ve enerji kazandırabilir. Ve son olarak size çok çalışmak mı yoksa verimli çalışmak mı diye soracağım. Yani çok fazla çalışmak, çok fazla kendini tüketmek, kendini tüketircesine, bitirircesine bir çaba içerisine girmek aslında çok sağlıklı mı? Koşu bandında sürekli hareket etmek bizi bir yere götürmez ve bazı insanlar da çok fazla çalışarak, çok fazla hayatlarında bir şeyleri yapmaya devam ederek aslında kendilerini tüketmekten başka bir şeye yaramayacak bir uğraş içerisine girerler. Önemli olan verimlilik ilkesidir ve önemli olan aslında zihnimizin kaynaklarını verimli kullanabileceğimiz bir yapıda çalışabilmektir. İşte ben de size bu videoda kahvemi yudumlarken bir fincan kahve eşliğinde odaklanmaktan bahsettim elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Umarım siz de hayatınızda başarmayı arzu ettiğiniz, ulaşmayı hedeflediğiniz konularda tüm dikkatinizi kolayca yoğunlaştırabilecek ve potansiyelinizi kullanabilecek bir takım dersler çıkarmışsınızdır. Güzel bir paylaşım olmuştur hepimiz için. O halde bir başka videoda görüşmek üzere. Tıpkı kahvedeki o keyif gibi, kahvenin hatırı gibi dostluğumuzun da baki kalması dileğiyle kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.